Herkese mutlu günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere harika bir soyulabilen maske tarifi vereceğim. Tam bir nem bombası. Cildinizi nemlendirecek ve cildinize parlaklık, doğal bir ışıltı kazandıracak. Tarifimiz için malzemeler 2 adet salatalık suyu ve 1 tatlı kaşığı nişasta. Malzemelerimizi kısaca anlatmak istiyorum faydalarını. Vitamin ve mineral dolu yapısı olan salatalık, cildin ihtiyacı olan tüm vitamin ve mineralleri doğal yoldan karşılıyor. Salatalık suyu büzücü etki yaparak cildinizdeki genişlemiş gözeneklerin küçülmesine yardımcı oluyor. C vitamini açısından oldukça güçlü olan salatalık cildin canlı ve genç görünmesine olanak sağlıyor. Egzama, mantar ve pullanma gibi oluşabilecek cilt enfeksiyonlarının oluşumunu engelleyen salatalık, doğal cilt beyazlatıcı özelliği sayesinde güneşin neden olduğu cilt lekelerini yok etmede de önemli rol oynuyor. Burada nişastayı kullanmamızdaki amaç maskemize kıvam verebilmek. İsterseniz maskemizi yapılışına geçelim. 2 adet salatalığı rendeledikten sonra şu şekilde süzerek suyunu alıyoruz. Ve bu suyunu tavada kısık ateşte kaynatmaya başlıyoruz ve bir tatlı kaşığı nişasta ekleyeceğiz. Daha sonra ocaktan alıp soğutacağız ve maskemiz hazır hale gelecek. Ocaktan aldığımız maskemiz hazır. Soğudu. Soğuduktan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi jel bir hale geldi. Bu maskeyi yüzünüze sürüyorsunuz ince bir tabaka halinde ve kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ister soyarak çıkartabilirsiniz maskeyi, isterseniz de masaj yaparak yüzünüze sanki bir peeling etkisi yaratacak o şekilde çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sanki aloe vera jeli gibi oldu. Harika bir maske, cildinize nem verecek, cildinizin rengini açacak. Muhakkak size tavsiye ederim. Kanalımda yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıkladığınızda bildirimleri açmış olacaksınız. Ve yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.